Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ünlülerin bilinmeyen birçok hastalığı bulunmakta. Bu videomuzda size ünlülerin hiç bilmediğiniz hastalıklarını anlatacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok'a abone olup sizin için her gün yayınladığımız birbirinden ilginç ve güzel videoları da anında izleyebilmek için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bensu Soral. Kalp hastalığı rahatsızlığıyla bir süredir tedavi gören Bensu Soral bu yüzden oldukça sıkıntılar çekiyor. Gökhan Özoğuz. Biz onu Athena Gökhan olarak da tanıyoruz aslında. Gökhan Özoğuz da uzun süredir vertigo yani baş dönmesi hastalığından müzdarip durumda. Sertab Erener, kolit isimli kalın bağırsak iltihabı hastalığı sebebiyle uzun yıllardır tedavi görüyor. Ebru Gündeş. Ebru Gündeş'in beyin damarlarında oluşan baloncuk sebebiyle uzun yıllar sıkıntı çektiği biliniyordu. Lakin iki bin yılında beyin damarcığında oluşan bu baloncuk sebebiyle büyük bir beyin ameliyatı geçirdi. Hala da sık sık beyin kontrollerini gerçekleştiriyor. Seda Sayan, tiroid bezi hastalığı var. Hazal Kaya. Hazal Kaya stresle başa çıkma sorunundan müzdarip durumda. Hazal Kaya stres durumunda hemen tırnaklarını yemeye başlıyor. Bu yüzden oldukça bakımsız ellere sahip. Serdar Ortaç, beyni ve omuriliği tutan bağışıklık sistemi hastalığı olan multiple skleroz hastalığı var. Bu yüzden de sık sık tedavi görüyor, uzun dönemler hastanede kaldığı da oluyor. Kim Kardashian, güzel yıldız da sedef hastalığından müzdarip durumda. Yıldız Tilbe bir dönem kanser olmuş ve kanseri yenmeyi başarmıştır. Mehmet Ali Erbil, kaçış sendromu isimli psikolojik bir hastalığı vardır. Ajda Pekkan, kalp hastalığı olan Ajda Pekkan'a iki tane stent takılmıştır. Bu yüzden sık sık doktora gidiyor. Sezen Aksu. Sezen Aksu'nun da panik atak rahatsızlığı var. Psikolojik bir rahatsızlık olan panik atak hastalığı uzun yıllardır Sezen Aksu'nun başına bela almış durumda. Cem Yılmaz. Psikolojik bir sorun yaşayan kişilerden birisi de Cem Yılmaz. Cem Yılmaz da sinirlerini kontrol edememe ve stres anında tırnak yeme rahatsızlığına sahip. Aslı Enver. Güzel ve yetenekli oyuncu Aslı Enver disleksi bozukluğuna sahip. Disleksi bozukluğundan kaynaklanan okuma ve dikkat bozukluğu var.
Nurseli İdiz, bipolar isimli duygu durum bozukluğu olarak bilinen bipolar hastalığına sahip. Psikolojik bir hastalık olan bipolar hastalığı dengesiz tavırlara sebebiyet veriyor. Beren Saat, stres sebebiyle sürekli tırnaklarını yiyen bir diğer ünlü isim de Beren Saat. Nur Yerlitaş, kanser olmuş ve onu yenmeyi başarmıştır. Arzum Onan, lenf ve tiroid kanseri olmuş ve iyileşmeyi başarmıştır. Vahide Gördüm. O da bir dönem kanser olmuş ve uzun süre bu hastalıkla mücadele etmiş ve yenmeyi başarmış bir isimdir. Şimdilerde Bir Zamanlar Çukurova dizisinde ekranlara gelen Vahide Gördüm. Kanseri yener yenmez de eşinden boşanmış ve oldukça dikkat çekmişti. Beyaz. Beyazıt Öztürk bademcikleri sebebiyle sık sık rahatsızlanıyor. Kronik bir bademcik hastalığına sahip olduğu biliniyor. Tuğba Ünsal. Çok az rastlanan bir hastalığa sahip Tuğba Ünsal da. Bu hastalığın adı ailevi Akdeniz ateşi. Bu yüzden uzun yıllardır tedavi görüyor. Kıvanç Tatlıtuğ. Türkiye'nin en yakışıklı oyuncularından birisi o. Kıvanç Tatlıtuğ da uyku apnesi hastalığından müzdarip durumda. Uyku apnesi uykuda solunum durmasına sebebiyet veren bir hastalık. Bu yüzden de Kıvanç Tatlıtuğ sık sık tedavi görüyor. Evet arkadaşlar, ünlülerin bilmediğiniz hastalıklarından en çok hangisine şaşırdınız? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Ayrıca kanalımız Herkes Şok'a da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.